Bu dünya bizim. Onlara bırakmayacağız.
Dolduruyorum. Teçhizat lazım. Görüş kısıtlanıyor. A'da birden çok düşman. Ah!
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ne yapıyoruz amına?
Isınmayı ihmal etme Jett. Saatte doksan kilometreyle giderken bir yerini incitme de. İzle ve öğren. Dibine.
Hı! Ah! Ah! Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Videomuzun sponsoru Takipçi Gen sitesini size bahsetmek istiyorum. Aşağıya bıraktığım linkle gelirseniz yüz beş tane beğeni, iki yüz seksen tane takipçi, otuz beş tane yorum, yedi yüz tane hikaye izleme, üç bin beş yüz tane video izleme, üç yüz elli tane kaydetme, üç yüz elli de canlı izleme kazanıyorsun. Şimdi size nasıl yapacağınızı kısaca anlatacağım. Şimdi bakın, bu benim hesabım. Şu an dokuz takipçi var. Mesela takipçi almak istiyorsunuz. Geliyorsunuz, takipçiye tıklıyorsunuz. Bir de burada paketler kısmı var. Paketlerde de böyle ücretli var ama ücretsiz isterseniz de dediğim gibi buraya geliyorsunuz. Mesela bunu kopyalıyorsunuz. Sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Kullanıcıyı bul diyor. Kullanıcıyı buluyor. Mesela on tane gönder diyelim. Gönderimi başlat diyorsun. Ha, minimum elli taneymiş. Güzel. Gönderimi başlat diyor. elli taneye gönderiyor. Toplamda da üç yüz, iki yüz seksen tanemiz var. Bak mesela bir geldi. Şimdi burayı yenileyeceğiz.
Bakın on altı tane. Gelmeye başladı, gördünüz mü? Bir daha yeniliyoruz. Bak yirmi oldu, hala geliyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bak bir daha yenileyim. yirmi olmuştu, yirmi bir oldu. Bak burada da hemen gelmeye zaten devam ediyor. Tekrar yenileyim. İşte geliyor arkadaşlar sürekli. Burada aklınıza takılan bir şey olsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya sponsor oldukları için Takipçi Gen sitesine teşekkür ederiz. Videomuza tekrardan devam edelim.
Dolduruyorum.
Boşuna.
Dolduruyorum.
Evet, canlanalım.
Silah var.
Şimdi bırakamayız. Gölgeler durmaz.
Dibine.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü. Ultim hazır. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cebinde tutma, nasılsa gidecek.
Adım attırmayalım.
Gölgeler durmaz.
Av başladı.
Bakın şimdi.
Ara ve bul.
Ah!
Birini buldum. Bir tane daha.
İş kafada bitiyor. Şimdi eğlenme sırası bende.
Mevta. Can isteyen gelsin.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Sağ ol.
Dibine.
Ah, ah, ah. Oo, size lazım mıydı? Ah.
Taraf değiştiriliyor.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Ee, şimdi planımız ne?
Dolduruyorum.
Hızlı ol.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Şahin uçtu.
Ah! Ah! Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum. Biri gitti.
Yük kalmadı ki.
Av vakti.
Ah!
Paralandı.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Şu Reyna'yı mıhlayalım. Ekip ruhumuz güzel. Onu kaybetmeyelim.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Gölge çıkıyor.
Ah!
C'de düşman görüldü.
A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
A'da düşman görüldü.
Hı!
Ultim hazır.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
İyileştir ekibim.
Son sayı.
Sırtlarını birimizden birine dönecekler elbet. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor. Ah!
C'de düşman görüldü.
Ah! Ah!
Böyle de olur. Kuvvet işareti burada.
C'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Phoenix düştü.
Tek tabanca.
Oo. Kendimi üstün
Saldıran